Merhaba arkadaşlar. Birçok oyuncunun oyunu hatalı biliyorsunuz. Hataya düşüyor. Ve e, Zigna'ya yazaraktan oyunu ilk güne geri döndürüyoruz. Bir ay bekleme süresinden sonra. E, Yılmaz arkadaşımızın videosunu ben videonun ekine vereceğim. Oyun nasıl sıfırlanıyor, hangi aşamalardan geçiliyor. E, ona bakarak oyununuzu sıfırlayabilirsiniz. Fakat sıfırlanmış oyuna başladığında e, grupta birçok hesap geldi elimize. Tekrar hataya düşüyor. E, deneyimlerimiz ve tecrübelerimizden neden hataya düşüyor? Tek tek resimli açıklamalar yaptık. Resimli açıklamalar maalesef bu grupta. İsteyen arkadaşlar bu gruba katılabilirler. Linkini vereceğim. Gruba üye olduktan sonra fotoğraflar ve albümler sekmesine tıklıyoruz. Yeni oyunun ilerleyişi adlı albüm hazırladım. Gördüğünüz gibi burada yazıları görüyorsunuz. Bütün resimler açıklamalı. Neleri yapmanız gerekiyor, neleri yapmamanız gerekiyor. Ee, bunları açıklamalı bir şekilde okursanız oyun hatasız ilerliyor. Birçok oyuncu oyunu sıfırladıktan sonra profesyonel oyuncu gibi oynuyor. Tak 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 alan açılımına gidiyor. Oyun hataya düşüyor. Özellikle yan görevlere çalışmamız gerekiyor hilesiz olarak. Alan açılımlarını tabii ki dolar hilesiyle yapabilirsiniz. Fazla uzatmak istemiyorum. Bu albümü muhakkak oyuna yeni başlayanların incelemesi gerekiyor. Ee, ve bu videoyu oyunu hatalı olan herkese ulaştırmanızı rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.